Özellikle geceleri düşen hava sıcaklıkları ile birlikte elektrikli sobaların kullanımı da arttı. Ancak İzmir'de yaşanan facia gözleri bir kez daha bu büyük tehlikeye çevirdi. İzmir'in Selçuk ilçesinde elektrikli sobanın devrilmesi sonucu çıkan yangında en küçüğü bir, en büyüğü ise beş yaşında olan beş kardeş yanarak hayatını kaybetti. Bu üzücü başlıklarla hemen hemen her yıl karşılaşıyoruz.
Elektrik evet görünen bir güç değil ee, ama hafife de alınmaması gereken bir güç.
Havalar soğuduğunda depolardan çıkarılan sobalardaki tehlike ise eski model olmaları.
Eskiyenleri kullanmamak gerekiyor. Elektrikli sobaları stoplu sobalar olması lazım. Devrildiği zaman elektriği kesip ısıyı kesmesi gerekiyor.
Konya Elektrikçiler Odası Başkanı Arif Yeşildaş dikkat edilmesi gereken başlıklara şöyle değindi.
Ara kablolarının elektrikli sobalarda zayıf olanlarının kullanılmaması gerekiyor. Kesitlerinin uygun olması gerekiyor.
Son zamanlarda karşımıza çıkan bir diğer tehlike ise elektrikli bisikletlerin bataryalarından kaynaklanan yangınlar.
Bataryalar tabii elektrik depolayıcı ürünler. Bunların zaman zaman telefonlarda da yaşandığını görüyoruz. Yani eve çıkartılıp sabaha kadar şarjda bırakılması ısınmasına sebep olabilecek ürünler olduğu için şarj kablolarının arasındaki ara kablosunun kesitinin uygun olması gerekiyor.
Yapılan en büyük hatalardan biri ise bu cihazların yanıcı maddelerin üzerine bırakılması.
Eve çıkartılıp şarj edildiği zaman da yanıcı maddelerin yanına konmaması gerekiyor. Koltukların üzerine, ahşap ürünlerin üzerine konmaması gerekiyor.